Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kezzebet kavmu Nuhinil murselin. Evet, şimdi Nuh Aleyhisselam'ın kıssasına geldik. Evet, Nuh'un kavmi el-murselin peygamberleri, yani peygamberlerini murattır burada söyleyecek zaten. Yani Nuh Aleyhisselam'ı yalanladılar. Şimdi kavm burada normalde müzekker görünüyor. Çünkü niye müennes geldi? Şimdi onu tevil edecek. El kavm yüzekker ve yüennesu. Hem müzekker olarak kullanılır hem de müennes olarak kullanılır. Kıyle. Ulide Nuhun fi zemeni Adem aleyhisselam. Ee, bir görüşe göre Nuh aleyhisselam Adem aleyhisselamın zamanında doğmuş. Ve naziru kavlihi el murselin ki vel muradu Nuhun aleyhisselam ve naziru kavli el murselin kavluke. Şimdi bir benzetme yapacak. Şimdi niye burada cem getirmiş? Onu tevil ediyor. Ki vel muradu Nuhun aleyhisselam bu cümle mu'teridedir. Bu nazir mubtadadır. Kavluke de haberdir yani. Ve naziru kavlihi el murselin kavluke. Bu cümle mu'teridedir. Şu vel muradu Nuhun aleyhisselam. Fulanun yerkebu devabbe ve yelbesul burude. Evet. Halbuki ve ma lehu illa dabbetun ev bürdün. Onun sadece bir bineği ve bir giyeceği, e, giyeceği var. Halbuki normalde ne diyor? Devab. Atlara biniyor. Dabbenin cem'idir. Burud. Bürdün cem'idir. Ama böyle denilir yani. Bu kullanılır. Bu istimal edilir yani. Evkanu ya da nasıl bu el-mürseni tevil ederiz? Yunkiruna ba'ser rusuli aslan. Kesinlikle yani ne yapıyorlar? Bu peygamberlerin e, gönderilmesini e, inkar ediyorlar. Feliza cumi'a, o yüzden cem edildi. Ha demek ki e, hiçbir peygamberi kabul etmiyorlar manasında. Ev ya da lienne men kezzebe vahide minhum, bu mursellerden e, bu göndermiş olan peygamberlerden birini yalanlayan, inkar eden fakat kezzebel külle, sanki bütün hepsini e, inkar etmiş gibi oluyor, yalanlamış gibi oluyor. Niçin? لِأَنَّ كُلَّ رَسُولٍ يَدْعُ النَّاسَ اِلَى الْاِيمَانِ. Evet. Ee, çünkü bütün peygamberler لِأَنَّ كُلَّ رَسُولٍ يَدْعُ يَدْعُ النَّاسَ اِلَى الْاِيمَانِ iman da bi cemî rusuli. Bütün peygamberlere imana davet ediyor her bir peygamber. Evet.
Bu bir cemi' rusul imana mutallıktır. Demek ki her bir peygamber ne insanları çağırır? Şuna, bütün peygamberlere iman etmeye çağırır. Ve keza cemi' cemi'u ma fi hazihi sureti. Evet. Diyor ki bu bütün e, surede e, geçenler hepsi bu manadadır. Evet. Yani hepsinden murat nedir? Şimdi mesela gelecek diğer mesela diğer e, kıssada ne geçiyor? Mesela Nuh Aleyhisselam'dan sonra şey geçecek. E, Ad geçecek. Bak kezebet adunil murselin. Bak gene aynısı yani. Yani bu surede geçen bütün bunlar hep e, bu dediğimiz şeye hamledilir. İnşallah anlaşılmıştır. Yani maksat bunlardan birisidir yani. Yani bu cemi e, ya bu şekilde tevil ederiz ya bütün e, peygamberlerin kökünü inkar ediyorlar. Hepsini inkar ediyorlar. Ya da birisini inkar eden hepsini inkar etmiş oluyor. Ve keza cemi'u ma fi hazi sureti. İz kâle lehum ehûhum. Tabi ehûhum neseben la dinen. Yani nesep olarak, yani din olarak kardeşleri, çünkü onlar putlara tapıyorlar yani. Nuh'un o kardeşleri ki Nuh'tur. Ne diyorlardı? Ne diyordu Nuh Aleyhisselam? Ela tettekûne hâlikal enâm keyfe tetruku ibadetel esnam. Mahlukatın yaratıcısından sakınmaz mısınız ki ta ki ne yapasınız? Putlara ibadeti terk edesiniz. İnni lekum rasulun emin. Bak emin dediğin için kâne meşhuren bil emaneti fihim ke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem fi Kureyş. Nasıl ki Efendimiz Kureyş içinde emanet ile meşhur ise Nuh Aleyhisselam da onlar arasında emanet ile meşhur idi. O yüzden Resulün emin dedi. Bak beni biliyorsunuz, emanetimi tanıyorsunuz. Yani bana itaat edin. Fettekullaha ve ati'un fîmâ âmurukum bihi. Size emrettiğim şeylerden bana itaat edin. Ve ed'ukum ileyhi minel hak. Hak'tan davet ettiğim şeye ne yapın? İcabet edin. Ve mâ eselukum aleyhi ala hazal emri aleyhi bu zamir nereye gidiyor? Fettekullah ve ati'un burada anlaşılır. Ee, bu emre gider yani. Evet. Ve mâ eselukum aleyhi yani ala hazal emri min ecrin yani ecren şereti buradaki min zaidedir. Yani ve mâ eselukum aleyhi ecren in ecriye bil fethi Medeni ve Şami okumuş ve Bambur okumuş, Hafs okumuş. Bazıları in ecri okumuş. İn ecri fethası okumuş. Bu yanın fethasıyla okumamışlar.
İlla ala rabbil alemin. Evet. Kezalike uriduhu demiş. Bu ke fe olacak. Bu fezalike uriduhu. İşte benim irade ettiğim budur yani. Allah Allah'ın Rabbinin ben ne yapıyorum? Onun rızasını irade ediyorum, kastediyorum. Umuyorum manasında. Bu kezalike kaf yanlıştır. Bak diğer nüshalara bakalım inşallah. Evet. Laleli e, nüshası var. Orada ne diyor? Bak burada fezalike. Bak, fa var burada. Evet. Ee, diğer nüshada bu da Atıf Efendi. Heh. Bu da Atıf Efendi'nin nüshasıdır. Bak burada fezalike. Bak görüyorsunuz bu fe var burada. Ke değil. Evet. Şu kaf değerli kardeşlerim yanlıştır. Bu fe olacak. Yani fezalike uridu. Kezalike olmaz. Burada teşbihin manası yok yani. Fettekullah ve ati'un. Fettekullah ve ati'un. Bak tekrar etti. Normalde bak fettekullah burada geçmişti. Bir, diyor niçin bir daha bunu tekrar etti? Kerrerehu. Cenab-ı Allah bu fettekullah ve ati'un bunu tekrar niye tekrar etti? Liyukarrirehu fi nufusihim. Evet. Kendi nefislerinde, kendi özbenliklerinde karar kıl, kılsın ki e, ne yapsın? Bu karar kılsın yani. Ma'a ta'liqi kulli vahidin minhuma bi illetin. Bak her birisi bir illete bağlıdır. Mesela fettekullah onun bir e, yani bu yani failetul evveli yani fettekullah için Allah'tan korkun. Bu budur. Kevnuhu eminen fîmâ beynehu. Ve illetu sani vati'un. İtaat edin. Bunun illeti nedir? Hasmu tamaihi minhum. Evet. Fettekullaha ve ati'un. Demek ki yani maksat nedir? Yani onların e, tamağını yani kendi temasını onlardan ne yapsın? E, koparsın, hasım, kesmek manasında. Çünkü dedi ya وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Bak. Burada işaret etti ki yani benim sizin malınızda e, gözüm yoktur yani. Bak. Bunu işaret etti. Başta ne demişti? İnni lekum rasulun emin. İnni lekum rasulun emin. Ve ma es'alukum aleyhi min ecrin in ecri illa ala rabbil alemin. Evet.
Kenne kal zaten söylüyor. İz araftum risaleti ve emaneti fettekullah. Yani siz yani e, benim risaletimi, emanetimi bildiğiniz için fettekullah, Allah'tan korkun. Sümme ize araftum ihtirazi minel ecri, yani sizden bir mükafattan böyle sakındığımı bildiğiniz için de fettekullah, Allah'tan korkun. Bak her birini bir tarafa bağladı yani. Kalu, peki onlar ne dediler? Enu'minu leke vettebe'akel erzelun. Ya sana böyle düşük insanlar tabi olmuşken biz sana iman eder miyiz ya? Biz bununla beraber, bunlarla bu düşük insanlarla beraber bir araya gelemeyiz. Bunları yanından kov demişler. Zaten diğer ayetlerde de söylüyor. Mesela Hud suresinde daha açık şey yapıyor. <clears throat> El vavu lil hali vettebe'ake, bu vav hal içindir. Yani vakad ittebe'ake. Vakad mudmaratun ba'daha vakad. Deliluhu kıraatu Yakub ve etba'uke. Yani etba cemu tabi'atir. E, tabi de ismi faildir. E, ne oluyor? Hal oluyor, müştak oluyor yani. Keşahid ve eşhad. Ev e, cem'u tabi yani ev tebain kebatalin ve ebtalin olabilir. El erzelun es-sefiletu. Böyle düşük insanlar. Ve rezaletu el hissetu, böyle düşük manasında rezalet. Rezil diyorsun, rezil adam. Yani düşük adam manasında. El hissetu ve denaetu. Düşüklük ikisi aynı manadır. Ve inema isterzeluhum. Peki Nuh Aleyhisselam'ın kavmi niçin Nuh'a tabi olanları böyle küçük gördü, düşük gördü? Littidai nesebihim. Yahudi sana tabi olanların nesepleri düşüktür. Düşüktür yani. Alçaktır affedersiniz. Ve killeti nasibihim mined dünya. Ve dünyadan payları da azdır yani fakirdiler yani. Ya böyle fakir, düşük insanlar sana tabi oluyor. Ve qila kanu min ehli sinaati ed-deni'eti. Böyle düşük, böyle sanatkar ehliydiler. Yani düşük işlerle, sanatlarla meşgul oluyorlardı. E, halbuki ve sanaatu la tuzri bid-diyaneti. Diyor sanaat, evet, yani sanatkar olmak e, dine bir e, leke sürmez diyor. Fel gina gina din. Zenginlik nedir? Din zenginliğidir. Ve nesebu nesebu takva. Neseb ise takva nesebidir.
Ve la yecuzu en yusemmel mu'minu rezilen. Mümin rezil olarak isimlendirilmez. Ve in kana efkaran nas ve evda'ahum neseben. Her ne kadar insanların en fakiri de olsa <clears throat> ve nesep cihetinden en düşüğü de olsa sen bir mümine e, rezil diyemezsin. Ve ma zalet etba'ul enbiya'i aleyhisselam kezalike. Diyor bütün peygambere tabi olanlar hep böyle efendim fakir idiler. Efendim nesepleri böyle e, meşhur değil idi. Evet. Bu da Allah Cenab-ı Allah'ın bir hikmeti yani. İmtihan, insanları imtihan ediyor. Kala ve ma ilmi bima kanu ya'melun. <clears throat> Buradaki ma istifamiyedir. İstifam inkar yani. Benim ilmim yok yani. Ve ey şeyin ilmi. Ben ne ilmim olabilir? Yani bilemem. Bima neyi bilemem? Bima kanu ya'melun. Mine sanaati. Yapmış olduğu işleri, sanatları ben nereden bilebilirim? İnnama etlubu minhumun iman. Ben sadece onlardan iman etmelerini talep ederim. Ve kîle innama ta'anu ma'a istirzalihim fi imanihim. İmanlarını küçük görmekle beraber efendim niçin öyle ta'an ettiler? Bu fi imanim ta'ana mutallaktır. İnnehum ta'anu ma'a istirzalihim fi imanihim. Küçük görmekle beraber onları diyor onların imanlarına ta'an ettiler. Fakalu dediler yani dediler ki bunlar e, e, zahiren iman, yani gerçek manada iman etmemişler. Fakalu innellezine amenu bike leysa fi kulubihim ma yuzhirunehu. Diyor kalplerinde e, sana izah ettiği şeyler kalplerinde yok bunlar yani. Yani kalben tasdik etmemişler. İnnellezine amenu bike yani sana ey Nuh iman edenler leysa fi kulubihim ma yuzhirunehu. Sana izah ettikleri şey kalplerinde yoktur. Yani sana imanlarını izah ettiler ya o kalplerinde yok yani. Yani kalben iman etmemişler. Fakale ama Nuh Aleyhisselam dedi ma aleyye illa itibaru zavahiri dune teftişi anis serairi. Ya dedi benim ben sadece zahire itibar ederim. Ben gizlilikleri araştırmak benim işim değildir yani. Ben zahire bana iman etmişler tamam bitti. Ben bu acaba kalben iman etmiş, kalben etmemiş, kalbinde ne var? Ben onları bilemem ki. Allah bilir. Böyle söyleyenler de var. وَمَا أَنَا بِتَارِ الْمُؤْمِنِينَ. Onlar da ya Nuh dedi bu fakir fukarayı koy, kov yandan biz yoksa sana iman etmeyiz. O dedi ki ben müminleri kovacak değilim. Ey leyse min şe'ni en ettebi'a şehevatikum bitardil mu'minine tama'an fi imanikum. İmanınızı ümit ederek müminleri kovmak suretiyle ben sizin arzu ve isteklerinize, heveslerinize tabi olacak olmak, tabi olmak benim şenimden olamaz. Değil yani. Ben kovamam yani bu müminleri. Siz istediniz diye.
İn ene illa nezirun mubin. Yani ma aleyye illa en unzirekum inzaren beyinen bil burhani bil burhani sahih ellezî yetemeyyezu bihil hakku minel batil. Sümme entum a'lemu bi şe'nikum. Evet. Dedi bana sadece şu vardır. Sizi apaçık bir uyarmak. Neyle uyarıyorum? Sahih bir delil ile. O sahih delil ki hak ile batılın kendisiyle ayrıldığı sahih bir delille sizi apaçık unzar etmekten başka benim üzerime düşen bir vazife yoktur. Sonra siz kendi durumunuzu daha iyi bilirsiniz. Dileyen iman etsin, dileyen etmesin. Kalu le in lem tentehi ya Nuhu amma tekulu. Yani bu söylediğin şeylerden eğer vazgeçmezsen ey Nuh letekunenne minel mercumin. Yani minel maktuline bil hicare. Taş ile öldürülenlerden olacaksın. Yani seni recm ederiz yani. Sen bu davandan vazgeç, bizi rahat bırak. Kala Rabbi inne kavmi kezzebun. Baktı ki Nuh Aleyhisselam bunlar imana gelmedi. Tabi bin sene yakın kavmini davet etti. Baktı ki iman etmiyorlardı. Ey Rabbim bunlar beni yalanladılar. E bu demek değil ki bu ihbar yani ya, ya Rabbi işte bak beni yalanladılar. Haberin olsun. O manada değil. Bak leyse haza bir ihbar bir ihbarin bir tekzip. Bu tek yalanlamayı ihbar değil yani. Allah haber vermek değildir. Çünkü li ilmihi enne alimel gaybi ve şehadeti alemu. Yani Nuh Aleyhisselam biliyor ki bütün e, görüleni, görülmeyeni e, bilen Allah her şeyden haberdardır. Peki buradaki maksat nedir? Kâle Rabbi inne kavmi kezzebun. Velakine erade ennehum kezzebun fi vahyike ve risaletike. Ya Rabbi senin vahyin uğrunda, risaletin uğrunda beni yalanladılar. Feftah beyni ve beynehum fethan. Yani ben görevimi yaptım. Yani ya Rabbi ben görevimi yaptım. Bana düşen vazifeni yerine getirdim. Fakat ne yaptılar? Onlar e, bana tabi olmadılar. Madem öyle feftah beyni ve beynehum fethan ve neccini ve men ma'ye minel mu'minin. Aramızdan hüküm ver. Yani fahkum beyni ve beynehum hükmen. Yani aramızda bir hüküm ver. Aramızı ayır. Vel fetahatu el hükümetu. Vel fettahu el hakimu. Kolay. Li'anno yeftahul mustaglak. Çünkü kapalı olan şeyleri açıyor. Fettah, hakim. Yani hakim de ne olur? Kapalı bir hüküm var, onu açıyor. Kema summiye faysalan. Evet. Evet. Fettah, hakim bir de faysal da denir. Li'annehu yefsilu beynel husumat. Çünkü o e, hakim ne yapıyor? Hasımların arasını fasıl ediyor, ayırıyor. Ve neccini ve men ma'ye hafs ma'ye. Bir kıraata ma'i okumuş. Ma'i ma'ye. Minel mu'minin min azabi amelihim. Evet. Şunu sağda bir bakalım burada ne var?
Min azabi amelihim demiş. Diğer nüshada bakalım inşallah. Ondan sonra min azabi amelihim. Bu da aynı mana. Evet. Ve neccini ve men ma'ya, Hafs dedik ma'ya okumuş. Minel mu'minin. Yani ben benimle beraber müminleri kurtar, kurtar. Beni ve benimle beraber olan e, müminleri kurtar. Neden? Min azabi amelihim. Onların amellerinin azabından, yani onların e, azaba yani e, sebep olacak amellerinden bizi kurtar ya Rabbi. Yani azaba sebep olacak amellerinden bizi ne yap? Ya Rabbi sen bizi kurtar. فَاَنْجَاهُ وَمَنْ مَعَهُ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ. Allah Hazreti Nuh ve onunla beraber olanları o dolu gemide kurtardı. Es-sefine ve cem'uhu felekun. Fel-vahidu bivezni kuflin, fulk, kufl. Vel cem'u bivezni esedin, felek. Yani kullun fi felekin yesbahun. El meşhun el memlu, dolu manasında. Meşhun. Ve minhu şihnetul beled denilir. Ey ellezî yemleuhu kifayeten. Evet. Ne yapıyor böyle? Kafi bir şekilde, yetecek bir şekilde orayı dolduran manasında. Sümme egrakna ba'dul baqin. Yani ba'de ince Nuhin ve men amene ma'hu el baqin min kavmihi. O diğerlerini ne yaptık? Boğduk. Demek Nuh Aleyhisselam ve onunla beraber kurtardıklarımızdan sonra kalanları, o ki kafirler, hepsini ne yaptık? Boğduk. İnne fî zâlike lâyeten ve mâ kâne ekser mu'minin ve inne rabbeke lehuvel aziz el muntakimu bi ihaneti men cahade ve asarra. Evet.
E, inkar edenleri ve küfürde bu küfürde ısrar edenleri böyle zelil e, kılmak suretiyle muntakim olandır. Er-Rahim el-Mun'imu inam edendir. Bi i'aneti men vahhade ve akarra. Allah'ı birleyen, Allah'ın tevhidini, varlığını, uluhiyetini ikrar edenleri, edenlere yardım etmek suretiyle de ne yapar? İnam edendir. Kezzebet adunil murselin. Burada kalalım ve ahir davana enilhamdülillah.